Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için ne gibi ürünler gelecek hep birlikte görelim. 21 Aralık Perşembe günü gelecek olan ürünler. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım 21 Aralık Perşembe günü neler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle desenli pasta tabakları geliyor bu şekilde. Bunlar 21 Aralık Perşembe günü geliyor. Şöyle farklı desenleri var. Göstereyim. Bunlar yılbaşına özel ürünler şu şekilde. Fiyatları ise bunların 30 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim hepsini, bütün desenleri sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur bu şekilde. Bunların dediğim gibi fiyatları 30 lira. Bunlar yılbaşına özel ürünler ve Keramika markasının ürünleri bu arada. Ve burada da şöyle Keramika markasının kayık noyanları var şu şekilde. Bunlar da böyle farklı farklı desenleri var. Şu şekilde çam ağacı olanı da var. Başka bakalım neler varmış. Bir de bu şekilde olanı da var. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve böyle bunlar yılbaşına özel ürünler bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel böyle ürünler var ve büyük kayık tabak var. Keramika markasının. Bu da 26 santim çapında. Bunun da fiyatı 45 lira bir fiyatı var. Evet, bunun da böyle farklı farklı desenleri var. Onu da şöyle birkaç tanesini göstereyim sizlere. Evet, böyle çam ağaçlı olanı var. Şu şekilde ve böyle bir göstereyim bu şekilde olanı. Bunlar gerçekten de çok güzel ürünler. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise dediğim gibi bunlar 45 lira bir fiyatı var. Şöyle yerlerine yerleştireyim ve başka ürünlere geçelim. Evet, burada da şöyle Keramika markasının da şöyle çerezlikleri de geliyor. Kalpli çerezlikler. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da yılbaşına özel ürünler bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel ürünler geliyor bu hafta A101'lere. Şu şekilde de bir göstereyim. Evet, bunlar yılbaşına özel ürünler. Şöyle de gösterebilirsem. Evet, bunlar da fiyatları dediğim gibi 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Luminak markasının şöyle kayık tabakları da geliyor. Fiyatları ise 80 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve çeşit çeşit tabakları geliyor. Pizza tabakları da geliyor arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Evet, böyle pizza tabakları da geliyor. Şöyle bunlar 32 santim çapında. Fiyatları ise 80 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da 21 Aralık Perşembe günü geliyor. Ve böyle makarna tabakları da geliyor. Bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve şu şekilde servis tabakları da geliyor. Şu şekilde bunların beyaz olanı fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var. Ve burada da pasta tabakları da geliyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 30 lira bir fiyatı var. Ve şöyle farklı farklı kaseler de geliyor. Luminak markasının fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve kaseleri de geliyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da fiyatları oval kaseler, fiyatları ise bunların da 80 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle reçellik var. Bunlar da La markasının şöyle altılı reçelliği. Bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Evet, burada da şöyle Tulip Porselenin şöyle kaseleri de bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Böyle benekli, gayet güzelmiş bunlar da. Evet, burada da şöyle Kiwi markasının seramik tabanlı ütüsü var. Fiyatı ise bunun da 439 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, bu da bu şekilde bir ütü. Şöyle tabanını da göstereyim sizlere. Böyle ayarları falan gayet güzelmiş. Şöyle bu da buharı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu 2000 voltluk Kiwi markasının şöyle ütüsü şöyle göstereyim. Evet, Kiwi markasının çocuk waffle makinesi de var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 499 lira bir fiyatı var. Şöyle görselde olduğu gibi. Evet, burada da şöyle La markasının meşrubat bardakları var. Limonata bardağı olarak da geçiyor. Fiyatları ise bunların 15 lira bir fiyatı var. Şöyle şeffaf, gayet güzelmiş bardaklar. Bunlar 370 cc çapında arkadaşlar, bu şekilde. Ve burada da şöyle latte bardakları da geliyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da adet fiyatı 40 lira. Bunlar da 21 Ocak, pardon 21 Aralık Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada da şöyle üçlü boriskat kupa bardakları da geliyor. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da 200 milimlik. Fiyatları ise bunların da 50 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle mum kokulu mumlar da geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni yıla özel bu şekilde. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 60 lira. Böyle 3 farklı kokusu da var.
Evet, kokuları da gerçekten de yakından böyle kokusu geliyor. Güzel oldu. Güzel kokular. 4 tane varmış pardon. Bir de beyaz rengi. Ve burada da şöyle kupa bardakları var. Bunlar da yeni yıla özel kupa bardakları. Fiyatları 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar hediyelik olarak da gayet şık ve güzelmiş arkadaşlar. Şu şekilde kupa bardakları. Bunlar da yeni yıla özel ürünler bu şekilde. Evet, burada da şöyle dondurma ayaklı dondurma kaseleri de var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var. Paşabahçe ürünü. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Ve Paşabahçe'nin üçlü su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 65 lira bir fiyatı var. Bunlar da 425 cc çapında. Şöyle sizlere bir göstereyim. Bunlar da gerçekten de çok güzel, böyle bayağı büyük bardaklar. 425 cc çapındaki şekilde bardaklar. Ve burada da şöyle borisikat şu şekilde göstereyim. Cezveler var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekildeydi. Evet, burada da şöyle metal kutular var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da yeni yıla özel gelecek. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var. Şu şekilde de şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle üçlü saklama kapları geliyor. Bunlar da fiyatları 45 lira. Beyaz, pembe rengi var, yeşil rengi var. Şöyle rengarenk renkleri var. Fiyatları ise dediğim gibi 45 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ayaklı patiseri şu şekilde kapaklı servis var. Bunun da fiyatı 299 lira. Bu da Paşabahçe'nin ürünleri bu şekilde. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin kapaklı dikdörtgen borcamı var. Bunun da fiyatı 100 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunlar da 21 Aralık Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, yeni yıla özel şöyle tepsiler de geliyor. Metal tepsiler arkadaşlar. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunlardan farklı desenleri var mı? Yok, şu şekilde şu anda bu desenler var. Evet, Lava'nın döküm ızgara tavası var. 28 santim çapında. Fiyatı 389 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, Nero markasının şöyle granit karnıyarık tenceresi var şu şekilde. Fiyatı ise 300 lira bir fiyatı var. Bu 26 santim çapındaki böyle tencere ve Papilla'nın da şöyle derin tenceresi var. Bu da 24 santim çapında. Bunun da fiyatı 349 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle Apila'nın saç fırça şekillendirici var. Fiyatı 439 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, Kiwi markasının da şöyle Türk kahve makinesi var. Fiyatı 649 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ve burada da şöyle Keramika markasının şöyle tango kaseleri var. Bunların da fiyatları 30 lira. Şöyle mor rengi de var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok büyük, güzelmiş. 16 santim çapında. Evet, burada da şöyle Cem markasının şöyle granit tavaları var. Şu şekilde deluxe tavalar 2 yıl garantili. Fiyatları ise bunların 200 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve Nero markasının şu şekilde tavası var. Bu da 26 santim çapında. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle bisküvi kalıpları var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 20 lira. Bunlar da şöyle farklı renk seçenekleri var mı diye bir bakıyorum. Evet, böyle yeşil var. Böyle yılbaşına özel ürünler. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle rengarenk renkleri var. Gayet güzelmiş. Fiyatları ise 20 lira. Evet, burada da şöyle düzenleyiciler var. Bunların da fiyatları 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Organizer olarak geçiyor şu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Etlen markasının da saklama kapları var. Tokyo saklama kapları. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.